Varsa herhangi bir problemim, sorunum, geçmişte yaptığım hata ki insanım, yapmış olabilirim. Özür dilerim kendimden, Rabbimden. Şimdi, şu anda kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Sevgiyle kendime, kendimce şu kıymetli dakikaları hediye ediyorum. Ve şimdi ilerleyen vakitlerde de kendime kazandırmak istediğim yeni versiyonumdaki benle, şimdiki bu çalışmanın içinde aldığım bu kıymetli güç yükselticilerle hayatıma daha farkındalıklı, bilinçli farkındalıklarına devam etmeyi seçiyorum. En iyi versiyonumu, olmak istediğim kendimi seçiyorum. Beklentilerimi yerine getirmiş olarak görüyorum. Ne kadar güzel görünüyorum. Gör şimdi kendini. Çok tatlı konuşuyorum orada. O halimi ifade